Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Bayağı bir süredir yoktum. Yaklaşık bir aydır video atmıyordum. Oyun çok sıkmıştı gerçekten. Ee, sürekli aynı oyuncuları denemekten bıkmıştım. O yüzden e, birazcık ara vermeyi, yeni sezonda başlayacağımı belirtmiştim. E, şimdi yeni sezon ufaktan geliyor. Bazı bilgiler vereceğim. Hem de e, bir yani bilgilendirme videosu gibi olacak. Bir de bizim arkadaşlarımızın Discord'da kadrolarının e, videonun sonunda göstereceğim ne halde bıraktıklarını. E şimdi böyle kartlar geldi. Kartların dış görünüşü tabii ki çok e, e, iç açıcı değil. Çok iyi gözükmüyorlar ve performansları da yer yer bazı oyuncuların iyi ama artık yani insanlar oyunun biteceği için şurada bir hafta iki hafta kalmış. Geni yüksek olmasına bakıyor. Onlar da mantıklı bence. Orası önemli değil. Gerçi artık e, genin yüksek olsa da bir şey ifade etmiyor. Yani yüz kırk bir gen olsan ne olur, yüz kırk iki gen olsan ne olur? Çok çok önemli değil. O artık e, kendi oyuncunun geninde mi bırakayım yoksa işte görünüş olarak mı bırakayım diye e, kendi kafasında çizdiği bir yoldur. O yüzden e, vardır illaki ama e, benim görüşüm, ben bu kartlardan bazılarını alırdım, bazılarını almazdım. Hangilerini diyecek olursanız genel itibariyle sezon boyunca önerdiklerimi alırdım. Şimdi burada önemli olan konu, burada değişim kartları var mesela sezona başlarken e, bunları kullanabileceksiniz. Bu üç oyuncudan bir tanesini alacaksanız benim size önerim Raul'u almanızdan dolayıdır. Çünkü oyun yeni başlarken çift ayak reytingli bir de hızlanma boost'u getirirse, yani bitiricilik boost'u, hedef oyuncu boost'u gibi bir boost gelirse Raul fark yaratır. Çünkü oyunun başlarında böyle köşelere çatala vurma ve çift ayaklı oyuncular çok fark yaratır. Bir tarafta Meo, Gerrard var, diğer tarafta da sağ bek var. O yüzden o kısımları doldurabileceğiniz seçkin kartlarda olabilir. Yani Meo'da atıyorum Lampard almazsanız oraya kimi korsunuz mesela? Ee, sağ bek Zanetti'nin yerine Arnold koyabilirsiniz. seksen sekizlik ya da seksen yedilik seçkin kartı ya veya Walker koyabilirsiniz. Atıyorum sağ bek çok kart var. E, çok ciddi bir fark yaratmaz o taraflarda. Mesela beş dört Haaland alabilirseniz Raul'un yerine korsanız sezon başında sağ ayağı kaçırabilir. Çünkü daha çok güncelleme şu anki oynayabileceğin oyun gibi olmayacağı için o yüzden e, forvet almanızı öneririm. Orta sahada da çok seçenek olur arkadaşlar. O yüzden e, Gerrard da beş dört ayaklı görüş boost'u vesaire geldiğini düşünürsek çok fark yaratmaz ama Raul hem hız boost'u gelirse hem de çift ayak reytingli geleceğini düşünürsek, çünkü hep çift ayak reytingli geliyor. Gol kaçırma oranınız biraz daha düşer. O yüzden bu bir önceki gösterdiğim dönüşüm kartlarından alacaksanız Raul'u alın diye size öneride bulunayım. Şimdi oyun zaten başladıktan Sıfırlandıktan sonra e, düşük kartlarla oynayacağınız için şu anki oynadığınız performansı e, tabii ki alamazsınız. Çünkü daha yeni açılıyor. Zor oluyor. E, oyuncuların performansı zor oluyor. Boost'un düşük oluyor. Herkes bir şekilde kasmaya çalışıyor. O yüzden çok fark yaratacak belli başlı işte bu dönüşüm oyuncuları ya da o sıra gelecek sezon başındaki işte e, prime ikonlar vesaire oluyor. Birazcık işte yıldız biletindeki oyuncular oluyor. Ama bakın ben mesela buradaki geçen sene başlarken e, Tom'daki Sterling'de oynuyordum yani. doksan birlik Sterling'de oynuyordum. Haftanın takımındaki. E, sağ tarafta Chiesa ile oynuyordum. E, zor muydu? Yani oynuyorduk sonuçta. O yüzden böyle çok fazla takılıp e, işte yüz kırk gen, yüz kırk dört gen olunca çok böyle ağım şahım bir şey kazanacaksın gibi bir şey yok. Bununla oynuyordum işte ben S L K'da. üç beş ayaklı, dört skill'li, çeviklik boost'lu bir kartla oynuyordum S L K'da. Ben mesela ne Drogba aldım bu geçen sene oyun başlayınca, Drogba'nın dönüşümlü kartını hiçbirisini almadım. Lacroix'i aldım. E, seksen dokuzluk lig turundaki stopere. Onun yanına Van Dijk, sağ bek Arnold, sol bek işte bir tane oyuncu, e, bir de Lille'in kalecisi ne vardı? Onunla oynuyordum yani sezon başlarken. O yüzden e, buralara fazla takılmadan şu önemli olan üç tane oyuncudan hangisini tercih edeceğinizi söyleyeyim. Bir de e, sezon başladığında birazcık zor olur. Ben e, genelde böyle bu sezon sonlarında çok oynayan olur ama sezon başlarken e, kasam, kasamayacaklarından dolayı çok bırakacağını da insanların düşünüyorum. Tabii oyunda ne gibi değişiklikler olur, nasıl bir güncelleme gelir, bunların hepsini yeni oyun geldiğinde göreceğiz arkadaşlar. Hayırlısı olsun, ben de merakla bekliyorum. İnşallah güzel bir sezon geçer. Yine baştan sona kasa kasa bütün kartları deneyerek, bütün etkinlikteki görevleri bitirerek, e, yine yayınlarımızla, e, olacağı gibi yine mük yayınlar ve, e, oyuncu denemeleriyle yeni bir sezonu heyecanla bekliyorum arkadaşlar. Hayırlısı olsun. E, yani yeni bir beklentin var mı dersen, yani böyle başlı başına oyunda bir değişikliğine gideceklerini zannetmiyorum. Yine oynayışı keyifli, güzel olacağını düşünüyorum. Sadece bazı güncellemeler ve iyi oyuncular açılana dek, mesela Tost'a gelene dek, yani Toti'yi geçtikten sonraki o bölümden sonra iyi oyuncular ve daha performanslı oyuncularla daha keyifli alacağını düşünüyorum. Ama oyunun sezon başları da her zaman keyiflidir. O yüzden e, bakalım, hayırlısı neyse o olsun diyorum. Şimdi bizim bir arkadaşların kadrolarını attılar Discord'da, nasıl bıraktıklarını görelim. Birazcık da yorum atayım kadrolarına. Evet arkadaşlar, ben yokken bazı kadrolarla oynamışlar. Ee, bazıları yer yer iyi oyuncu tercihleri olmuş yine ama yine e, sonuçta bu oyun bit- bitecek. E, artık e, performansta çok önemli olmadığı için genine bakmış bazı arkadaşlar. E, tabii yer yerde iyi oyuncular var tabii ki burada. E, Yani güzel yine, yine kadrolar güzel olmuş. Ee, yani ne dizebilirdin? Ben de devam etseydim herhalde. Kartın dış görünüşü vesaire bakmam ama mesela bu full bu etkinlikten dizdiği için bunu en başa koydum mesela. Birazcık boost'u az olmuş ama görünüş itibariyle e, kartlarda bir bütünlük sağlanıyor. Bir de e, performansları da fena değil mesela oyuncuların. Baktım ben geçenlerde. E, bazı oyuncuların performansı, bazıları mesela e, çok iyi performanslı gelmemiş. Mesela ters ayak vermemiş, hızlı boost'u artılmıyor. dört beş ayak koymuş, ters ayak yok. Artık buralara bakılacak bir durum yok arkadaşlar. O yüzden sizin de kadrolarınız e, genel itibariyle artık e, performansmış, ters ayakmış, şuymuş, buymuş bakmanıza gerek yok. E, ne kadar yüksek gen olabiliyorsanız o şekilde bırakın diyeyim. Bu sezonların sonlarında en çok bozduğunu bu oyunun bu sezonda gördüm arkadaşlar. Yani geçen sezonlarda falan bitirdiği zaman e, e, genel itibariyle bu transfer sezonlarından işte yeni transfer olmuşlar da bitirirdi falan oyuncu, böyle çok güzel prime'ler falan getirir, oralarda bırakırdı. Bu sene böyle yapmamış. E, bu sene çok enteresan bir şey yapmış. Bütün sezon boyunca denediğimiz oyuncuların e, getirmek yerine daha yeni böyle hiç görmemiş oyuncularla bitirmiş mesela. Yani bir oyuncu getirmiş, bedava vermiş. Moukoko diye mesela Borussia Dortmund'u. Lan bu adam kaç ne zaman oynadı? Ne gördük biz bu adamda mesela, anladın mı? Hiç oynadığını mı oynadığını görmedik. Sezon boyunca Haaland'lar, Mbappe'ler, şunlar bunlar, ne bileyim yani bir en kötü Osimhen, Osimhen falan filan ver de yani en azından onlarla bitir. Bu adamla hiçbir sezon, iki sezondur bu oyunu oynuyoruz. Bir de sıfırlanmadı. Düşünün, pandemi girdi araya, cart çurt. Biz Moukoko denilen bir tane adamın bir tane videosu yok kanalda yani, düşün. Şu adamı getirip sezon sonunda e, kadrolarına koyuyorlar. E saçmalık, belki şimdi el değiştirdi ya bu firma, belki daha iyi olabilir. Kadrolar genel itibariyle güzel. Dediğim gibi performanslarına bakmanıza gerek yok. Yeni sezonu sabırsızlıkla bekliyorum. Eğer siz de çok iyi oynamak istiyorsanız bu oyunu, hemen oyun başlarken performanslı ve keyif alacak bir kadrolarınız olsun ve üst level'larda oynayayım diyorsanız, teke tek veya herhangi bir oyun oynamak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Videolarımızı yorum yapın ve like atın arkadaşlar. Bir sonraki videomuz yeni sezonda olacak. O sezonda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.